Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, yeni bir oyun buldum. Doğrusu ben bu oyunu oynamıştım daha önceden ama bayağı önce. iki bin yirmi iki falan olması lazım. E, şimdi oyunun adı N S S bu arada. N S S kariyer diye geçiyor. Şimdi adımızı yazacağız buraya. Ben kendi adım Metehan Yahan yazayım hemen. Tamam. Şöyle daha iyi. Avrupa Türkiye, öncelik Türkiye olsun. O da tamam. Şimdi şu antrenmanları yapmamız lazım sanırım. Şu iş biraz sıkıntı gibi. Güç diyor. Ya hak diyor, o zaman vuralım, gol. Temizinden bir gol attı. Ee, Santos görüş. Aferin bana. Aferin. Adana Demirspor'da başlayacağız. Adana Demirspor genç oyuncu Metehan ile sözleşme imzaladı. Adana Demirspor antrenörü ondan çok şey beklediğini ve kendini kanıtlamak için fırsat bulacağını söyledi. Bu yardım tuşunda kes sesi. Şimdi kramponlar diyor. Hmm, ben kendime de bir tane Aa, enerji içeceği lazım. Paramızı var kanalı. What dedin gülüm? Aa, krampon alamıyoruz şimdi. Şimdi Denizli versus Adana Demir diyor. Şöyle. Üstten orta çıktı. Bu oyun iyiymiş ya. Aha. Ben buradan vurayım mı? Yok, pas vereyim. Daha yeni yeni geldim ya, alıştım. Gol! Kolasör. Niye tekrar yapayım ya? Çok kötü gol attı zaten. Ama ben buradan vurmayacağım. Ya reis.
Ay topu aldı. Ya buradan da vurmazsan. Aa, şerefsize bak ya. Ya ben ne yapıyorum bu saat? Nereden düzenliyordu bunun? Dakikasını düzenlemek vardı. Nasıl o? Unuttum. Gol attık. Lan gol yemişiz. Ya ben kullanayım. Hmm, iki yönü bok yolu ya buradan. Oh. Güzel de bal gibi de pas attım. Yok, enerji içmeye gerek yok şu an. Aha. Şu adama pas versem. Ama reis. Ya reis otizmli misin? Oo. İlk maçımda gol atmam lazım benim. Adem'i ilerledi. <coughs> Arkadaşlar bu arada sesim kötü. Hastayım, geçen hasta oldum. Bunları. Ya nasıl yaparım ben bunu, en sevdiğim şeydi ya. Hadi. Ya son dakika bir gol atsaydım. Kasis. Uy. Arkadaşlar bu yıldız puanı yükselince maaşımız falan artıyor diye biliyorum. Nasıl? Metehan Ay. Adana Demirspor formasıyla ilk maçında çok iyi bir performans sergiledi. Performansından çok etkilendiğini söyleyen antrenörü onu bu yüzden transfer ettik diye konuştu.
人小风景好的小城向南搜小红书。好。
Evet arkadaşlar şimdi geri geldim. Olur. Maça gideyim o zaman. <coughs> Elazığ Spor'a. Ya ben niye artık kaybediyorum burada top? Ya şimdi ilk golümü buradan atacağım. Tiki taka Beşiktaş. Şu kaleciler de çok bot.
Bir gol atayım anlarsınız. Niye böyle dediğimi. Ay. Bak şu ilerideki adam atacağım. Geçer mi ki? Keşke öndeki adam atsaydım. Of. İnşallah böyle etmiş. Aa, gol atmışız. Ne direkten. <coughs> E reis hadi bana versene artık topu. Allah Allah. Beni de kızdırıyorsun. İyi. Hadi reis artık bu şut pozisyonu falan ver bana. Tam maçı garantiledik. Bana bir şut pozisyonu ver. Heh. Evet. Ya nasıl? Aa tamam. Aa, derin. Kendi tırnağım. Ne yaptım ben ya? Arkadaşlar. Aa. Ya kendi tırnağımla şeyimi kestim. Of. Acıdı. Ya odun gibi oynadım. Ya ne eksi veriyorsunuz oğlum? Allah Allah. Tamam kardeşim. Ya niye düşürüyorsunuz o zaman? Kumarhaneye gelmek zorunda mıyım? Ben sizin pisliklerinizden şey yapmak zorunda mıyım ya? Niye çağırıyorsunuz benim? Çağırıyorsunuz, gelmeyince de şey yapmıyorum. Allah Allah. He buradan da doğru. <coughs> Böyle daha hızlı geçiyor. Oğlum! Ya bu da benim şansım işte ya. Ice Skills. Ne güzel hayvan abi pas attım bakın. Hızlanmak ya. Ya reis bu ne ya? Aa gücü. Ya bundan sonra gol atmam lazım benim bu maç. Ya bu ne biçim kaleci?
Buradan da vuracağım ben. Ay! Her yerden vuracağım ben. Yok. Ya şerefsize bak, şimdi maçtan çıkartıyor. İyi oynamadı diyor bir de bana. Şerefsize bak. O ne demek? Ben senin oyuncun değil miyim hiç? <coughs> Metan çok üzüldü. Bekle. Bir tane sponsor alaydım iyiydi. Hayat desek. Bir tane krampon almam lazım benim. İki buçuk T L. Hayatta vermem. Aa, mor kramponlarım oldu. Yedi maçlık krampon mu olur? Gel bak. Ya gelmiyorum işte lan. Ne bok haliniz varsa görsün. Ne bokunuz varsa görün. Gelmiyorum. Ne bok haliniz varsa görsün. Sonra hoca sizi ilk on bire başlatmasın. Ne bokunuz varsa görün. Ne? Samba yapıyorum arkadaşlar. Oo. Gol! Ya nasıl gol değil o? Bunu hatırlamam. Pam pam geziyorum canavarlar. Ve gol. Şuradan bir tane koysam böyle. Gol, asist. Maç onla. On ee, inşallah maçın oyuncusu olup onla. Yes. İlk yarıdan dört sıfır mı? Hadi. Ya bu kalecilerin de tutacağı tuttu şimdi. İlk yarıya dört sıfır girmek nedir ya? Bunu hatırlamam. Pam pam geziyorum canavarlar. Bak şimdi Metehan Samba geldi. O öyle Metehan Neymar'a dönüştü. Bu iyi. Boşta. Bugün ilk golümüzü attık. Bir gol ve asist tertemiz. Tertemiz. Ya bir tane asist yaptım, takıma hala sıfır veriyor.
Reis ben anlamıyorum. Her yeteneğin düzenli olarak çalış çalışman gerekir. Yoksa gerilmeye başlar. Yaşlandıkça yüksek yetenek düzeyini tutturman zorlaşacak. Ne zaman antrenman yapmaya gerektiğini çalışacak bir antrenör kiralayabilirsin. Ayrıca senin enerji seviyeni de iyileştirir. Antrenör nereden kiralayacağız reis? Ben bu oyunu en son iki üç yıl önce oynamıştım. Hayır çıkmayacağım ben. <coughs> Oğlum yaşam tarzından nasıl antrenör alayım ben ya? Ha. Ben nasıl antrenör alayım ya? Ya bu çocuk ne yapsın ya? Allah Allah. Ya hani bulmuyor. Yani ben anlamıyorum ki şimdi. Para ver de alayım antrenör. Allah Allah ya. Oğlum bu kupa maçıymış. Olsun saklamış olayım. Buradan bir koyarım ben. Gol. Lan ya. Yapma ya. Güzel gol. Vallahi güzel oldu. En-Nesyri gol gelsin. Sektiremedim. Ya nasıl kaçıyor bu? En-Nesyri Manchester United gol yapacaktım. Tamam iki bir. Güzel, çok güzel. Şuradan bir vuralım ben. Ve gol. İkinci gol. Bir tane daha pozisyon ver, üç yapayım. Hadi lan bir tane daha. Galibiyet golü. iki sıfır sıfır sekiz üç. Şu takımla da bir iyi geçinemiyoruz ya. <coughs> Maçtan sonra video izleyen güzelsi. Yo. Bekle ben ne yapacaktım? Heh, yetenek. Şimdi gel bakayım. Biraz antrenman yani. Ya benim kafamın, yemin ediyorum bot gibi davranıyorum ya. Taş. Bir şey söyleyeceğim de ben şimdi ya. Şöyle geçeyim o zaman ben yani. Heh, iyi.
Bu ne oğlum, hep aynı şeyleri yaptırıyor. Heh, iyi. Yo yaparım, sana ne? Dalga mı geçiyorsun? Yeter bu kadar. Kulübün engelli taraftarları için bir akşam yemeğe davet edildi. İlişkin artacak ama sana emri. Oğlum kulüp taraftarı candır. Baldır. Bir de engelli diyor. Başım üstünde kardeş. Tabii ki de enerjim gidebilir. O zaten enerji içecek de var. Enerji içeceği can dolduruyor zaten. Bende var. Çok kötü olursam ilk yarıda içerim de. Şu an gerek yok. Tamam. <coughs> İçse miydim ya? Ya oğlum ne kadar kötü vurmaya başladım ben. Hmm. Tamam, tamam. Ya yapma ya. İyi oynamadı diyor bana ya. Yapma. Evet arkadaşlar, böylelikle de videonun sonuna geliyoruz. İyi akşamlar, iyi geceler ve bay bay.